Eski hatıra eşyaları ve ürkütücü ama bir o kadar da ilginç eserler buldular. Sanırım bu göl denize bağlanıyor. Ya burası Bayan Marina'nın gizli sığınağıysa?
Sen bir harikasın Zoe ama eğer bu gece rahat uyumanı sağlayacaksa, haydi bakalım.
Birlikte o ürkütücü tünelde ilerledik. El fenerlerimiz karanlığı deliyordu. Derinlere indikçe büyük bir şeyin peşinde olduğumuza daha çok inanmaya başladım. Bir köşeyi döndük ve tozlu eski bir sandığa rastladık. Açtığımızda içinde iki kişi arasında yazılmış eski aşk mektupları bulduk.
Görünüşe göre birinin özel hayatına burnumuzu soktuk.
Yüksek sesle okumaya başladım. Sevgilim, deniz beni çağırıyor ama kalbim seninle kalıyor. Sonsuza dek seninim, Monsieur Jace'e baktım. Menok'ta Marina olabilir mi?
Evet, tabii. Çünkü dünyada adı M ile başlayan tek kişi o. Ciddi misin Zoe?
Bu çok önemli. Belki de eski bir aşk hikayesini ortaya çıkarıyoruz. Başını sallayarak güldü.
Pekala, Nancy Drew. Bakalım burada başka neler var.
Daha fazla keşfedemeden tünelde büyük bir gümbürtü yankılandı. Yüreğim ağzıma geldi. O da neydi?
Muhtemelen önemsiz bir şey.
Tam o sırada Bayan Marina ve okul müdürümüz çıka geldi. El fenerleri neredeyse gözlerimizi kör ediyordu. İşte buradasınız siz ikiniz. Bu tünel, yakındaki binanın eski sulama sisteminin uzun zamandır unutulmuş bir parçası. Burada bulunmak tehlikeli. Yani birinin veya bir şeyin gizli sığınağı değil. Hayır Zoe, sadece eski borular ve tarih. Jace bana sana söylemiştim bakışı attı. Ben de gözlerimi devirdim. Tamam, hı, yanlış alarm vermiştim. Kamp alanına dönerken aniden kayıp göle düştüm.
Zoe.
Jace hemen suya atladı. İçimi panik kapladı. Ama daha ne olduğunu anlamadan Bayan Marina şaşırtıcı bir güç ve çeviklikle beni çekip çıkarmıştı bile. O da mı suya atladı? Deniz, deniz tuzuna alerjin olduğunu sanıyordum. Bazen korkularınla yüzleşmen gerekir Zoe. Suya baktığımda garip bir şey fark ettim. Yansıması çarpık görünüyordu. Bacakları yerine neredeyse bir deniz kızı kuyruğuna benziyordu. Vay canına. Belki de sonunda haklıydım. Göldeki hafta sonu sona ererken benim gerçeği arayışım daha yeni başlıyordu.